Bildiğiniz üzere araçlarınıza subap kurum temizliği yapıyoruz. Bununla alakalı neden yapmalıyız, niye yapmalıyız gibi birçok soru geliyor. Şimdi sizlere bir örnek vererek bunu açıklamak istiyorum. Subaplarınız kurum bağladığında, etrafı tamamen kurum olduğunda içeriye yeteri kadar hava alamıyor. Çünkü subabın etrafı tamamen kurum kapladığı için, örnek veriyorum, içeriye 100 hava girecekse 60'lara 70'lere düşüyor bu. Ortalama %30 bir kayıp oluyor. Araçların üzerinde yakıt ve hava dengesini sağlayan sensörler içeriye 100 hava istiyorum ben diyor. Fakat subaplardaki kurumdan dolayı oraya giren hava miktarı çok düşüyor. Bu da araçlarda rölantide sarsıntıya ve daha fazla yakıt yakmasına sebep oluyor. Bunu sizlere ufak bir örnekle göstermek istiyorum. Bu şekilde bir örnek verecek olursak burası kurumlu bir subap olarak düşünün. Burası da temizlenmiş açık bir subap olarak düşünün. Şimdi ben bunları tersine çevirdiğimde kurumlu bir subaptan geçen havayı ve kurumsuz bir subaptan geçen havayı göstermek isteyeceğim size. Aradaki engellere takıldığında işlemin ne kadar azaldığını ve temiz bir subap olduğunda ne kadar rahat giriş çıkış olduğunu bu şekilde bir örnekle göstermek istiyorum. Kurumlu bir subap ve temizlenmiş bir subap olarak şimdi sizlere nasıl bir akıntıda olduğunu göstermek istiyorum. Bakın. Bakın bu bitti bile çoktan. Bir araca girmesi gereken hava. Burada hala hava girmeye çalışıyor gibi düşünün. Bu bir örnek. Çünkü neden? Önü tıkalı. Önü tıkalı bir subap havayı da aynı şekilde bu kadar geç alıyor. İçerisine istediği miktarı alamıyor ki hala bunun içerisinde var. Diğeri biteli çok oldu. Buradaki amacımız motorun içerisine giren hava miktarını arttırmak. Rölanti sarsıntılarımız düzelir, aracımızın çalışması düzelir ve yakıt sarfiyatımız azalır. Neden azalır? İçeriye alamadığı havayı yakıttan karşılıyor araç çalışabilmesi için. Daha çok yakıt alıyor. Gördüğünüz gibi araçlarınıza subap kurum temizliği yaptırdığınızda daha rahat bir hava girişi olacak ve aracınızın yakıt sarfiyatına kadar düşüp daha sarsıntısız bir motora karşılaşacaksınız. Sizleri de subap kurum temizliği için Reset Garaj'a bekleriz.